Kızılay Kayseri Şubesi Muharrem ayı nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara aşure ikram etti. Kızılay Kayseri Şubesi Muharrem ayı dolayısıyla meydanda 1500 kişilik aşure dağıtım organizasyonu gerçekleştirdi. Organizasyon kapsamında konuşan Kayseri Kızılay Şube Başkanı Cafer Beydilli şunları ifade etti.
Bugün Kızılay'ımızın Okburcu Meydan İletişim Merkezi'nde önemli bir gün olan Muharrem ayının aşuresini verelim dedik. Aynı zamanda Kızılay'ımızın hem tanıtımını yapalım hem de bugünleri önemsediğimizi belirtelim istedik. 1444. Hicri yılın ilk ayı olan Muharrem ayının 10'unda çok önemli bir gün bugün. Hayırlı bir gün, bereketli bir gün. Tarihteki çok önemli olayların yaşandığı bir gün. Özellikle de Kerbela'nın yıl dönümü olmuş oluyor. O nedenle biz Kayseri Kızılay olarak yönetim kurulumuzla birlikte burada aşure ikramı yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi büyük bir teveccüh var, büyük bir kalabalık var. Bunu inşallah bundan sonraki yıllarımızda da devam ettireceğiz.